Doktor Faruk Öncel, beslenme ve akupunktur uzmanı. Akupunktur ile tedavi giderek yaygınlaşıyor. Bu tedavi şekli bilimsel mi hocam ya? Bir akupunktur diyorsun. Millet şimdi diyorlar ki Faruk Öncel dedi akupunkturla.
Ha geçti. Rica ederim.
Ne yapıyorsunuz siz orada ya? Bırak dul kadını rahat orada.
Vallahi kızcağızın mikrofonunu takıyorum vallahi.
Çok centilmen doktorumuz. Ee, çok çok
Çok öyledir ama öyledir.
Benim eski hastam
gerçekten.
Hocam böyle alayım seni.
Eski eski.
bir de biliyor musunuz?
Hı hı, tabii tabii.
Öyle mi eski hasta?
Evet, benim hastam.
Kilo verdirdi mi? Söz dinliyor mu?
<laughs>
Ba-
Allah
Verdirdim evet.
Bak.
aşkına.
Çok akıllı bir hastam.
Aslı.
Öyledir o. Öyledir.
Doğum kilolarını verdirmiştik değil mi?
Doğum, evet, doğum kiloları, evet.
Harika bir vücudu var zaten.
Çok, çok.
Evet. Efendim e, vücudun e, tabii ki neresinde rahatsızlık var?
Evet.
Tespit edilmeden asla tedavi edilmez. Unutmayın. Eğer bir yerlerde tedavi, tedavi ediliyorsanız, teşhis yapılmadan yapılmışsa bilin ki aldatılıyorsunuz, kandırılıyorsunuz.
Mesela akupunkturla mesela hangi hastalıklar tedavi ediliyor?
Mesela migreni tedavi ediyoruz. Neden? Çünkü onu buradan tespit edebiliyoruz. Yani vücudun başının ağrıdığını buradan tedavi, teşhis edebiliyoruz. Kulağından bakıyoruz insanların. Neresi rahatsız? Bir, midesi ülser.
Her şey burada. Geçen gün bir şey söyledin sen ya, çok hoşuma gitti valla.
Her şeyi oradan tespit edebiliyoruz. Evet.
Her şeyi buradan tespit edebiliriz dedi Faruk Öncel.
Ruhsal ve bedensel olarak vücudun sadece e, organik olarak bir rahatsız olması gerekmiyor.
Nasıl tedavi ediliyor? Yani nasıl uygulanıyor?
Evet, o uygulamayla çok kolay. Yaptığımız uygulamada raptiye var mı? Var mı? Hastalarımız var mı? Ha, soralım, sizin kulağınız ağrımış mıydı biz bunları taktığımız zaman?
Yok.
Raptiye değildi. Ondan dolayı hiç ağrı olmuyordu
Yok.
Bu ne peki?
değil mi?
Takılan ne?
Bunlar acıtmayan materyal. Bantlar şeklinde. Acı ağrısızı bizde yaşanmaz kesinlikle.
Acıtma. Evet.
Doğru akupunktur uyguladığımızdan dolayı hasta bizde bizden rahatsız olmadan teşhis ve tedavi olur.
Peki her zaman kesin sonuç verir mi Faruk Öncel?
Hiç mükemmel, doğru elde bilen e, doktorda gerçekten mükemmel sonuç, mucizevi sonuç elde edilir.
Şu akupunktura bak nelere deva değil mi ya?
Evet ama herkesin yaptığı akupunktur değil.
Ama doğru el. Ha.
Üç noktaya <coughs> rap diye akupunktur değil. Aranızda çok aldatılan var. Çok telefon alıyorum Seda Sayan'a çıktığımdan beri. Biliyor musunuz? Diyorlar ki şuna gittim, akupunktura gittim. Lütfen akupunktura demeyin. Akupunkturu uyguladığını zannettiğim biri bana raptiye taktı. Sonra da üç kilo verdim, on beş kilo aldım. İşte onun ismini söyleyin. Kime gittiniz? O çok önemli. Bilmeyen, sadece paranızı almak için kulağınıza çırağıyla üç noktaya raptiye takanlara gitmeyin. Çünkü doktor değil takan.
Sadece doktorlara yetki verilmiştir bu konuda. Ve eğitimli doktorlara, unutmayın. Doktor Öncel yönteminde bu çok farklı. Sizde nere rahatsızsa o tespit edilir önce.
Peki Faruk Öncel, akupunkturla zayıflamak isteyen insan ne kadar zamanda kilo vermeye başlar?
Şimdi aslında e, sadece akupunktur değil, Doktor Öncel yöntemi diyeceğiz <laughs> burada.
Senin yönteminle, senin yön. Ha tamam, Doktor Öncel yöntemiyle.
Evet, Doktor Öncel yönteminde e, bir ayda yaklaşık en az on kilo. Bakın yüz kilo bir insan kilosunun yüzde on on beşini bizde rahatlıkla ve çok sağlıklı bir şekilde verir. Hem de hem de çok içip çok yiyerek.
Beraberinde diyet yapacak mı?
Bakın diyet değil, rejim yok. Aç kalmak yok. on defa hem içeceksiniz hem yiyeceksiniz. altmış beş çeşitlik bir mutfağımız var. Diyoruz ki dükkan sizin.
Siz de nereye gideceğinizi şaşırdınız.
Dükkan sizin ve ne kadar içerseniz, ne kadar yerseniz o kadar daha çok kilo vereceksiniz. Çünkü neden? Hemen size kilo vermenin fizyolojisini anlatacağım.
Evet.
Çamaşır makinesine benzetin kendinizi, vücudunuzu. Arızalı olduğu için çamaşırları iyi yıkamaz, değil mi? Doğru mu? Öyleyse biz ne yapacağız? Önce kitinden bakacağız cihazla. Arızayı tespit edeceğiz. Bu da doğru mu? Tespit ettikten sonra onu mutlaka sigortalarını takacağız. Ama raptiye değil. Bilinçli, bilgili o noktalara bu uyarıcıları vücuda batmayan, hastalık oluşturmayan iştahı kesiyoruz bir.
Bunlar ne yapacak? Yedirmeyecek mi bizi? Ne yapacak? Frenleyecek. Hı.
İştahı kesiyoruz. Baş ağrınızı ortadan kaldırıyoruz. Acıktırmadık, değil mi? Acıkmayı kestik. Şeker arzunuzu yok ettik. Şekerinizi, kan şekerinizi düzene getirdik. Regülasyon yaptık. Ve hormonlarınızı düzene koyduk. Nedir o?
Evet.
Tiroid hormonunuz da düzene girdi. Onu da uyardık.
Evet.
O da regüle oldu. Ve çok rahat bir şekilde huzurlu ve mutlu oluyorsunuz. Çünkü vücudunuzun size mutluluk veren hormonunu uyardık.
Doktor Faruk Öncel yöntemi bu.
Mutluluk hormonu dediğimiz endorfini salgılattık.
Evet.
Ve böylece siz daha keyifli, daha zinde, daha diri bir şekilde kilolarınızı rahat verdiğiniz gibi birçok rahatsızlığınızdan da beraber kurtuluyorsunuz.
Evet.
İşte gerçek akupunktur ve gerçek Doktor Öncel yöntemiyle doğru zayıflama, sağlıklı zayıflama bunlar.
Budur. Budur. Peki. E, devam edeceğiz.